Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben yeni YouTuber'cı Yunus Emre. Desteğiniz için bir aşağıdan abone olup like atar mısınız? Bugün size Roblox'ta kemik kırma oyunu oynayacağız. İlk önce atlayalım. Bu ne biçim atlayış? Kaç kemik kırıldı? 4 kemik mi ya? 4 kemik ne? 5 kemik de birbirlerine çarpışmış. Kaç kere? Hadi. Para vermiyor mu bu? La para mı ver? Haritayı değiştirdim. 4000 TL'm var. 25.000 TL lazım. Tekrar atlayacağım ama bu sefer bir fikrim var. Bakın şimdi arkadaşlar, bu hileyi yapanlar çok zekidir. Bak. Yapamıyorum. Eğer ilk bölgedeyseniz bu hileyi kesinlikle uygulayın. Şimdi şuralara bir gidelim. Şimdi görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi buradaki tepeden atlayacağım. Ama buraya çıkmak biraz süre alabilir. La çıksana hadi. Neyse, oraya çıkmak biraz zor olacak. Ben buradan atlayayım. 2 kemik. 3 kemik. Yani 4 kemiği bile geçemeyiz yuh yani. 6 kemik. Kaç TL verdi? 4 kemikten 4055 TL kazandık. Şimdi daha hiçbir yerim kırılmamış ki. 7000 oldu kadar. Bakın bu taktiği kesinlikle uygulayın.
Valla burası hiç ters dünya. La ters dünya mı olur? Allah böyle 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 atlasana ya. La kemik bile kırılmadı. La kemik kırılmıyor. Kafa üstü düştük. 10 kemik kırıldı. Kaçıncıyım bakayım. Sırada yokum resmen. Hadi. Şu bacaklara bak hadi. Birinci seviye geçmeye çok az kaldı. Bakın bu hile kesinlikle uygulayın. 12. En azından 11'i geçtik. 13. Yani oradan düşsek kemik kırılmaz ya. Hadi. 49 metreden düşmüşüm. Hadi son 5000 TL yeter. Buradaki kolaylıkları görüyor musunuz? Oraya gideceğim. Hop. Hadi. Kayalıklara yetişmiyor ya. Daha yüksekten atlamam gerek. Yeni rekor 22.
Ağaca çarptım oğlum.
Ve geçebiliyorum. Artık ikinci seviyedeyim. Buradan atlasam çok iyi olur. Buraya çıkacağım. Bu hileyi kesinlikle uygulayın ikinci seviyede. Hem buradan çıkmak daha kolay oluyor. Ha, bende bir tane havai fişek varmış. Onu kullanayım.
Uçuyorum. Lan ne oldu karaktere? Lan o. Kafayı vurdum buraya.
Efendim.
Kurkut.
Efendim. Yo.
76 kemik. Hadi bir kemik bile mi kırılmaz? 78. 78 kemik kırıldı. Evet, hala sırada yokum. Diğer harita için kaç TL gerek? 100.000. 9 dakikamız var ya. Bak şuradaki kayalıkları atlayacağım. Oradan çok fazla kemik kırıldı kesin. 39 gitti buradan. Yani benim rekorum 78. Burada 5. var. 4. 3. 1. Yani kaç kemik kırıldı? 38. 4000 TL. Ha, 4 kemik kırılınca niye 5000 veriyor o zaman? Çok garip. Tam bir kemik bile kırıldı. Hadi bum. Bir kemik de yani bir kemik de. Bir kemik birbirlerine çarpıştı. Ay, bir kemik burkuldu. 3 kemik ne ya? Aa, ikinci olmuşum. Nasıl la? Kaçıncı oldum? Hala ikinciyim. Birinci olmaya çok yakınım. La beni ikinciyim hala. İkinciyim. Hadi birinci olacağım. Neyse. Arkadaşlar eğer bu videoya ya 10 like gelirse yarına PUBG videosu. Yarın video gelecek. Onları da izlemeyi unutmayın.
Arkadaşlar bu videoyu 10 like gelirse yarına PUBG videosu çekeceğim. Sonra eğer o videoyu da 20 like gelirse o videodan sonra da PUBG Mobile'nin videosunu çekeceğim. Kaç kemik kırılmış? 14 ne yani? 14 ne? 14 ne? 100 bine çok az kaldı. Kaçıncıyım? Hala ikinciyim. Birinci olmak üzereyim. 5 kemik nedir? İlk başta 5 kemiğe 5000 veriyor, şimdi 500 veriyor. Nasıl bir saçmalık ya? 4 kemik. Yani yüksekten düştüm, 5 kemik kırıldı. Yani keşke bu karakteri seçmeseymişim. Altından seti var. Çok yüksek dağdan atladım, 5 kemiği kırıldı yani. Kemik kırılması 500 TL. Bence ben buradaki kayalıkları atlayayım. Buradan 39 kemik kırılmıştı. Hadi şuraya vurayım. O 20 kemik. 23. Hadi. İkinciliğimi kimse kapamaz. Ya üçüncü oldum. Ve 100.000 TL oldu. Artık üçüncü seviyeden atlıyorum. Buradan kesinlikle atlayabilirim. Buradan kesinlikle bir 100 kemik falan kırılır. Hop. 8 ne la? 8 ne? 17 metreden atladım. 8 kemik kırıldı.
Rekor 78. Diğer yer için ne kadar lazım? Stop'a bastım, ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Haritayı değiştir. Toplam 250.000 TL'ni. <coughs> Arkadaşlar bir şey gördüm orada. Stop. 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 Orada bir şey gördüm. Bu alışveriş Robux mu? Hayır, Robux ne ya? Tamam, ana menü. Başladım. Artık 111 metreden atlıyorum. Üçüncü hala. Yani bir kemik ne ya? 111 metreden atladım. Bir kemik kırıldı. Nasıl bir saçmalık. 10 kemik. Son 2 dakika. Son 1 dakika. 10 kemik nedir? 10 kemik ne? Kemik ne? 10 kemik ne? Bizim rekorumuz 78. Şimdi yani illa burayı kapatmadan zıplamıyor. Üçüncüyüm yani. Arkadaşlar gördünüz mü az önce? Böyle atladı. Sonra tekrar döndü. Hop atla. Ne oldu lan? Hiçbir şey olmadı. 9. 21 ne ya? 21 ne? Şimdi gözden oynayacağım. Bu sefer gözden oynayacağım. Ya şimdi de O karakterin gözü çok baş döndürüyor. Ne oluyor da şu an? Ya çok döndürüyor başımı. Sadece 8 ne? 111 metreden atlıyorum. 8 kemik kırılıyor. 10 metreden atlıyorum. 100 kemik kırılıyor. Aa, orada bir delik var. Bu ne lan? Havai fişek gelmiş. Şu an buraya kullanamıyorum. Hop buraya bir kafa vurdum. Hala gidiyor. Hala. 49. Hadi 78'i geçebilecek miyiz? Hadi vur şuraya da. Kemik kırılmadı. 52. Hayır şu suya düşme. Düşme suya. 54. Hayır düşme. Ya. 54 kemik kırıldı. Hala üçüncüyüm. Üçüncülüğe nasıl düştüm? Nasıl düştüm? Üçüncülüğü geçmiş. Üçüncülüğü geçmeye çalışıyorum. Olmuyor. Yüzüncülüğü geçmeye çalışıyorum. Geçiyorum. Nasıl saçmalık? 0 2 6 20 21 metrede kaldık. 0 mph.
5 kemik. Yani 15 kemik kaç TL? 450 TL. Mükemmel.